Hazır mısınız? Çünkü zaman hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi sorgulamak üzereyiz. Hepimiz zamanın ne olduğunu anladığımızı düşünürüz, değil mi? Ama ya bu en temel algımız en başından beri yanlışsa? Şimdi gerçekliğin temellerini sarsacak bir yolculuğa çıkıyoruz. Şöyle bir düşününce bu bize çok mantıklı geliyor, değil mi? Hani takvim yaprakları gibi bir an diğerini takip eder. Bütün hayatımızı da bu basit, düz çizgi üzerine inşa ederiz. Yani dün yaşandı bitti, bugün buradayız ve yarın, yarın henüz gelmedi. Bu sanki evrenin en temel, en sarsılmaz kuralı gibi. Zaman oku hep ileriye doğru gider. Ama gelin görün ki fizik bize bambaşka, çok daha tuhaf bir hikaye anlatıyor. İşte bu soru. Bu soru her şeyi değiştiriyor. Ya zamanın bu basit, ileriye doğru akışı sadece bizim insan beynimizin evrendeki kaosu bir düzene sokma şekli ise, gerçeklik sandığımızdan çok daha acayip olabilir. Zaman algımızı şöyle bir yerinden oynatan ilk kişi de Albert Einstein'dı. Onun ortaya attığı fikirler, zamanın herkes için aynı şekilde işleyen evrensel bir saat olduğu düşüncesini resmen paramparça etti. Einstein'ın bize gösterdiği aslında şu, zaman herkes için aynı tik-taklamıyor. Nerede olduğunuza, ne kadar hızlı gittiğinize bağlı olarak zaman sizin için tamamen kişisel bir deneyim haline geliyor. Yani kısacası evrenin tek bir ortak saati falan yok. Bakın, bu örnek aslında inanılmaz bir gerçeği gözler önüne seriyor. Uzaydaki o astronot dünyaya geri döndüğünde burada bıraktığı ikiz kardeşini kendisinden çok daha yaşlı bulabilir. Ve hayır, bu bir bilim kurgu filmi sahnesi değil, bu fiziğin defalarca kanıtlanmış bir gerçeği. Yani zamanı artık katı, dümdüz bir cetvel gibi düşünmeyin. Daha çok üzerine ağır bir bowling topu konmuş lastik bir çarşaf gibi hayal edin. Gezegenler, yıldızlar bu dokuyu büküyor ve biz de işte bu bükülmelerin içinde yaşıyoruz.
Einstein'ın teorisi böyle zamanın bir şekilde aktığı fikrine dayanıyordu. En fazla farklı hızlarda akıyordu, o kadar. Peki ya zaman hiç akmıyorsa? İşte şimdi daha da çılgın bir fikre doğru yelken açıyoruz.
Bu modelin iddiası şu: büyük patlamadan evrenin son anına kadar yaşanmış ve yaşanacak olan her şey şu anda orada bir bütün olarak duruyor. Tıpkı bir DVD'deki filmin başının, ortasının ve sonunun aynı anda o diskte olması gibi. Bizse sadece bu filmi sırayla izliyoruz, o kadar. Şimdi dediğimiz o an var ya, o an bu teoriye göre bilincimizin o devasa film rulosunda aydınlattığı tek bir kareden ibaret. Biz zamanda ilerlediğimizi sanarken aslında çoktan var olan bu kareler arasında geziniyoruz. Eğer bu teori doğruysa, bu açıklamayı bitirdiğiniz an, şu anki an kadar gerçek ve şu anda mevcut. Sadece bilincinizin spot ışığı henüz o kareye gelmedi. Tabii bu fikir, kader ve özgür irade hakkında bildiğimiz her şeyi de alt üst ediyor.
Tam da daha ne kadar tuhaflaşabilir ki diye düşünürken sahneye kuantum fiziği çıkıyor ve bildiğimiz bütün kuralları yıkıp geçiyor. Çünkü atom altı dünyada zaman bizim bildiğimiz hiçbir şeye benzemiyor.
Mesela gecikmeli seçim deneyleri var, gerçekten akıl almaz. Bilim insanları bir parçacığın hangi yoldan gideceğini, o parçacık yolunu çoktan tamamladıktan sonra belirliyorlar. Ve evet, gelecekte yapılan bu seçim, o parçacığın geçmişte hangi yolu izlediğini belirliyor gibi görünüyor. Sanki biri zaman okunu bir anlığına ters çevirmiş gibi.
İşte bu, modern fiziğin en büyük gizemlerinden biri. Kuantum dünyasına indiğimizde o çok güvendiğimiz neden-sonuç ilişkisi bir anda anlamsızlaşabiliyor. Belki de zamanın durmaksızın ileriye akması sadece bizim yaşadığımız bu büyük ölçekli dünyanın bir yanılsamasıdır, kim bilir. Bir anlığına düşünün, ya evrenin temelinde önce ve sonra diye bir şey yoksa, bizim bu neden-sonuç mantığımız sadece bu dünyada hayatta kalabilmek için geliştirdiğimiz bir araçsa, evrenin gerçek işleyişini yansıtan bir kural değilse? Peki tüm bu baş döndürücü teorilerden sonra elimizde ne kaldı? Görelilik, blok evren ve kuantum fiziği. Hepsi bize zamanın ne olmadığını anlatıyor aslında. Geriye ise tek bir soru kalıyor. Zaman o zaman ne? İşte bütün bu yolculuğun bizi getirdiği o nihai soru bu. Eğer zaman kişiye göre bükülüyorsa, eğer tüm anlar zaten bir bütün olarak varsa ve en temel neden-sonuç kuralı bile sarsılıyorsa, o zaman zaman kelimesinin gerçekte bir anlamı kalıyor mu?
Bu bakış açısı, zamanı evrenin değişmez bir yasası olmaktan çıkarıp onu daha çok psikolojik bir olgu olarak yeniden tanımlıyor. Yani belki de zaman, evrende var olan bir şey değil de sadece bizim evreni algılama ve anlama biçimimizdir.
Fiziksel olarak baktığımızda dün, bugün ya da yarın arasında aslında hiçbir fark olmayabilir. Hepsi uzay zaman dokusunda var olan birer koordinat sadece. Bu ayrımı yaratan, geçmişi ve geleceği icat eden bizim bilincimizden başkası değil. O zaman en temel seviyede var olan tek şey bu sonsuz şimdi anı olabilir. Geçmiş, hafızamızda bir anıdan ibaret, gelecek ise zihnimizdeki bir olasılıktan. Ama tek gerçeklik, içinde nefes aldığımız bu an. Blok evren teorisini bir anlığına doğru kabul edersek, bu sorunun cevabı şaşırtıcı bir şekilde evet olabilir. Bu da demek oluyor ki yaşadığımız her son aslında çoktan var olan yeni bir başlangıcın sadece bir parçası. Üzerine biraz düşünmeye değer, değil mi?